Merhabalar, hoş geldiniz. Galatasaray gündemiyle karşınızdayız. Galatasaray'dan sürpriz transfer hamlesi. Satmaya karar verdiğinizde haberimiz olsun, yeniden teklif yapacağız. Galatasaray Trabzonspor'un milli kalecisi Uğurcan Çakır'ın durumunu takip ediyor. Geleceği henüz netleşmeyen yirmi dokuz yaşındaki kaleci için sarı kırmızılı yönetim adeta hazırda bekliyor. Galatasaray muhabiri Kaan Dursun, Uğurcan'ın transferi konusunda yeni gelişmeyi duyurdu. Galatasaray, Uğurcan Çakır için geçmiş teklifleri reddeden Trabzonspor tarafına yeni bir yoklama çekti. Sarı kırmızılı ekip Uğurcan'ı satmayı karar verdiğinizde haberimiz olsun, yeniden teklif yapacağız bilgisini Bordo Mavili ekibe verdi ifadelerini kullandı. Uğurcan Çakır'ın Trabzonspor'dan ayrılmak istediği biliniyor. Diğer taraftan Uğurcan Çakır'ın kontratı ile ilgili açıklama geldi. Trabzonspor As Başkanı Kafkas, Erzurum'da oynanan hazırlık maçı sonrası yaptığı açıklamada Kaptan Uğurcan'ın kontratı ile ilgili çıkan haberlere yanıt verdi. Kafkas spekülasyonlara gerek olmadığını bildirerek Uğurcan bu takımın kaptanı, iki bin yirmi sekiz yılına kadar kontratı olan bir oyuncuyu nereye uzatalım? İstese yine uzatırız. Bu bir konu değil. Gündem yapılmak için uğraşılıyor ifadelerini kullandı. Geride kalan sezonda kırk üç maçta kaleyi koruyan Uğurcan bu maçlarda elli iki gol yedi, on sekiz müsabakada kaleyi gole kapattı. Daha önce Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan kaptanımızı satmayız diyerek ilk teklifi geri çevirdi ve sadece Avrupa'dan gelecek teklifleri değerlendirme kararı aldıklarını söyledi. Oysa ki Uğurcan'ın artık Şampiyonlar Ligi'nde oynamak istediği ve Süper Lig'de şampiyonluk rekabetine girmeyi hedeflediği bildirilmişti. Milli file bekçisi bu isteğine rağmen son kararı yine yönetime bırakmış durumda. Okan Buruk ısrarla istemişti. Başkan Özbek Trabzon Başkanı'yla bir görüşme yapmıştı. Uğurcan için teklif paketine para artı iki üç oyunculu takas formülü eklenecek şeklinde. Üstelik ezeli rakip Fenerbahçe'de yirmi dokuz yaşındaki kaleci için devredeydi. Başkan Doğan'ın Uğurcan Çakır'la görüştükten sonra kararını gözden geçirip iki İstanbul devinin teklifini masaya yatırabileceği iddia edilmişti. Şimdi Galatasaray Uğurcan Çakır için yeniden devrede.